Koç ve yükselen koç burçları. Terazi tutulması birazcık ilişkiler ve ortaklıklar temasını biraz daha gündeme getirecektir. İyiye giden ilişkiler ve ortaklıklar daha sağlam bir hal alırken, yani evlilikler, söz nişan gibi konular gündeme gelecekken, kötü giden ilişkilerde ne yazık ki bu tutulma dönemi içerisinde 10 Nisan 15 Nisan'a kadar ayrılıklar, ilişkilerde yine boşanmalar söz konusu olabilir. Biraz daha ilişkilerimizle ilgili sınavdan geçeceğimiz bir dönem olduğunu bizlere gösteriyor. Boğa ve yükselen boğalar için ise biraz daha gündemimiz iş ve kariyer, iş ortamı ile ilgili konular ve bir parçada bir tık da sağlıkla ilgili konular olacaktır. Eğer ki yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa iş vasıtasıyla tanışacağınız kimselerle özel olarak ilişkilerinizi geliştirebilirsiniz. Yeni işlere başlamak, terfi almak, ondan sonra yeni iş projelerine atılmak için, özellikle yaratıcı iş projelerine atılmak için uygun bir dönem. İş yeri açmak için güzel, ofis açmak için güzel, boğa ve yükselen boğalar için oldukça destekleyici olacaktır. Yine fiziksel olarak diyete başlamak, spora başlamak, beslenmenizi düzenlemek için de güzel bir tutulma boğa ve yükselen boğalar için. Ve sıra geldi ikizler ve yükselen ikizlere. İnanılmaz seviniyorum konu ikizlere geldiği vakit bu tutulma döneminde. Çünkü bu tutulma sizlerin tam da aşk ve çocuk evinize düşüyor. Bu da demek oluyor ki hayatınızın, eğer ki yalnızsanız hayatınızın aşkıyla karşılaşma potansiyeliniz oldukça yüksek. Çünkü tutulmalar süper yeni ay veya süper dolunay gücünde çalışır. Ve bu dönem özellikle başlayan ilişkilerin çok kadersel bir ilişki olacağını ve hayatınızda özellikle değiştirecek ve dönüştürecek bir ilişkiye işaret eder. Yalnızlar için, ikizler ve yükselen ikizler için aşk zamanı ve yine evliler için eğer ki çocuk sahibi olmayı düşünüyorsanız bu tutulma döneminde 10 Nisan'a kadar olan süreci değerlendirebilirsiniz. Oldukça destekleyici olacaktır. Yine sanatla ilişkili konulara ilgilenmek, hobilere girişmek, hobilerle ilgili bir takım işler yapmak için de hayatı daha fazla size keyif verecek konulara yönelmek için de uygun. Ve Yengeç burcuna geldi sıra. Yengeçler için de oldukça keyifli olacaktır bu tutulma. Bu tutulma bu arada genel anlamda olumlu etkileri var bu arada.
Çok güzel.
Çok negatif, çok problematik değil. Ev almak, ev satmak, ev kiralamak, ev içerisinde özellikle bu dönemde eğer ki bir takım küslükler varsa, aile içinde sorunlar varsa, akrabalar arası bir takım problemler varsa bu tutulma birazcık daha sevgi, merhamet ve şefkatle yaklaşmak, insanları affetmek, kabul etmek, birazcık daha belki büyüklük göstermek aile içerisinde güzel etkileri var. Ev almak için güzel. Belki deniz kenarı bir ev alırsınız, evinizi baştan aşağı yenilersiniz, dekoratif anlamda bir takım değişiklikler yaparsınız. Mobilyalarınızı değiştirirsiniz, evinizin şeklini değiştirirsiniz tam anlamıyla baştan aşağı. Yengeçler için harika olacaktır bu tutulma ve aslanlar için de özellikle bu tutulma sürecinde yeni eğitimlere başlamak. Özellikle bu dönem alacakları eğitimler kişisel gelişimle ilgili olabilir.
Psikolojiyle ilgili olabilir, bilinçaltı ile ilgili olabilir ya da daha sonrasında mesleğe dönüştürebilecekleri ondan sonra çok özel eğitimler alabilirler. Eğer ki yalnızsanız, hayatınızda kimse yoksa, müzmin bir bekarsanız eğer siz de yakın çevrenizin ve arkadaşlarınızın sizleri kimlerle tanıştıracaksa bunlara hayır demeyin. 10 Nisan'a kadar bol bol size gelecek olan, dışarıdan gelecek olan davetlere katılmaya özen gösterin. Arkadaşlarınızla bol bol vakit geçirin. Kuvvetli muhtemel aşk orada bir yerde sizi bekliyor olacaktır diye tahmin ediyorum sizler için de. Ve sıra geldi Başak ve yükselen Başaklara. Bu tutulma özellikle sizlerin parayla ilişkili konularınızı gündeme getirecek. Finansal anlamda eğer ki bir takım sorunlarınız varsa, para bulmakta zorluk çekiyorsanız, paranız yetmiyorsa, parayla ilgili bir takım <laughs> krizlerle uğraşıyorsanız eğer, bu tutulma size özellikle ekstra gelir kaynakları, finansal anlamda sorunlarınızı çözmek için de destekleyici olacaktır. Başak ve yükselen Başaklar için daha iyi para kazanacaksınız, bütçe yapacaksınız, paranızı biriktireceksiniz, paranız hayatı daha bereketli olacak, akışı daha rahat olacaktır. Sadece biraz daha lüks harcamaları biraz bir tık böyle kısıtlamakta yarar olduğunu düşünüyorum Başak ve yükselen Başaklar için.
Ben payımı aldım bu mesajdan. Tamam.
Bir yudum su alarak <laughs> birazcık.
Su al. Hızlı hızlı anlatmana da gerek yok.
Peki.
Rahat rahat bıraktık seni.
Sıra bize geldi.
Serbest.
Terazi ve yükselen teraziler. Evet, tutulma sizin burcunuzda gerçekleşiyor. Aslında son 1,5 sene içerisinde tutulmalar zaten Koç terazi aksında gerçekleşti ve bu artık sizlerin burcunda gerçekleşecek son tutulma. Bu da demek oluyor ki artık son 1,5 sene içerisindeki hayatınızdaki hangi konularda değişim ve dönüşüm başlattıysanız, kozaya girdiyseniz artık kozadan çıkma, bir kelebek olma zamanı olacak sizler için. Tam da bu tutulma sürecinde hayatınızı baştan aşağı değiştirmek, kendinizi değiştirmek, yenilemek, yeni işe başlamak, yeni aşka başlamak, yeni bir hayata başlamak için özellikle terazi tutulması sizler için oldukça destekleyici olacaktır arkadaşlar. Yine bu tutulma dönemi içerisinde özellikle birazcık daha hayatınızda küs olduğunuz insanları, özellikle bu çok geçmişten gelen, belki de çocukluğunuzdan gelen bir takım size travmalar yaratan kişilerle yüzleşmek, belki affetmek, bilinç seviyesi olarak bir tık daha büyümek için özellikle destekler alabileceğiniz, hayata daha fazla sıkı sıkıya tutunabileceğiniz, tuttuğunuz, giriştiğiniz konu her neyse tuttuğunuzu çok rahat bir şekilde koparabileceğiniz, kariyer anlamında da özellikle destekleyici olacaktır bu terazi tutulması. Hayatınızı güzelleştirmek için özellikle çalışacaksınız. Hayatınızı daha yaşanabilir, daha keyifli bir yer haline dönüştüreceksiniz bu tutulma etkisiyle, ki kuvvetle muhtemel yöneticisi tutulmanın balıkta olduğu için Venüs. Eğer ki yalnızsınız %100 size bir aşk gelecektir. Zaten hani bu dönemde de gelmiyorsa hani sene Ekim'e, Kasım'a kadar çok büyük bir performans beklememekte yarar var açıkçası.
Geçmiş olsun.
Terazi ve yükselen teraziler 10 Nisan'a kadar aşk sizlerle olacaktır diye tahmin ediyorum. Ve sıra geldi Akrep ve yükselen akrep burçlarına. Evet, akrepler için aslında diğer burçlara vermiş olduğum kadar harika haberlerim yok. En azından şimdilik Nisan ondan sonra her şey daha güzel olacaktır sizler için de. Bu süreç içerisinde özellikle bilinçaltı çalışmaları yapmak, korkularınızın üstesinden gelmek, hastalıklarla ilgili şifa almak, destek almak, profesyonel destekler almak, korkularınızla yüzleşmek için bu tutulma destekleyici olacaktır. Bu dönem başlayan ilişkileriniz özellikle birazcık daha, bir tık daha platonik düzeyde kalabilir. Açılmakta, duygularınızı açmakta, ifade etmekte birazcık zorlanabilirsiniz. Belki bunun için destek alırsınız. Bu konuda belki daha destekleyici olur bu tutulma sizler için. Yine tutulmanın etkisiyle birlikte özellikle yaratıcı bir takım işler yapıyorsanız şayet, işte radyo, televizyon, sinema ile ilgili bir takım işler yapıyorsanız, sahneyle ilgili işler yapıyorsanız, grafikle ilgili bir takım işler yapıyorsanız bunlarla ilgili ekstra işler almak, ondan sonra ödüller almak, yeni iş kapılarıyla karşılaşmak için tutulma oldukça destekleyici olacaktır.
Aman iyi, çok sevindim.
Var mı aranızda akrep olan?
Ben kameraman
Ah, siz?
Ben yengeç.
arkadaşımız.
Yengeç burcuyum ben.
Sen Yeşim?
Siz?
Benim balık ve yükselenim yay.
Aa, iki tane değişken.
Evet.
Önemli bu dönem çünkü değişkenlerde bir de gökyüzünde T kare var özellikle. Balık, yay ve başak aksında. Demek ki hayatımızda hani tam değişken burçlarda olan T kareler kurban psikolojisinden çıkmak demektir açıkçası. Hayatınızda neye bakıyorsanız, neye bakmakla yükümlüyseniz, ne için kendinizden vazgeçiyorsanız bunlardan sıyrılmak için ondan sonra güzel bir dönem, hayatı düzene sokmak için güzel bir dönem olduğunu gösteriyor.
Bitti mi?
Teşekkürler.
Yok, bitmedi.
Hayır.
Devam ediyorsun değil mi?
Evet, devam ediyoruz. Ve sıra geldi yay burçlarına. Şimdi yay ve yükselen yaylar birazcık orada biraz durmamız gerekiyor. Çünkü burada tutulmalar, özellikle terazi burcundaki tutulma, arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal çevreyle ilişkiler birazcık daha gündemde olacaktır özellikle. Bu dönem arkadaşlarımıza yardım etmek, onlara biraz daha merhamet duymak, onların sorunlarına yardımcı olmak, onlarla birlikte olmamızı gerektirecek. Birazcık daha bu tutulma etkisiyle hayatımızda kim dost, kim düşman bunları ayırt ediyor olacağız açıkçası. Sadece yay ve yükselen yaylar için şöyle bir haberim var. Hem Mars hem Satürn Eylül'e kadar yay burcunda seyahat edecek. Bu yüzden de özellikle Mars da yayda olduğu için öfkemizi kontrol altına almayı öğrenmemiz gerekiyor. Bol bol spor yapın, açık havada dolaşın, öfkenizi kontrol etmeyi öğrenmeniz şart. Böyle beklenmedik sürpriz böyle öfke patlamaları yaşayabilirsiniz çünkü. Özellikle Eylül ayına kadar dikkatli olmakta yarar olduğunu düşünüyorum. Hayatınızı riske atacak her türlü davranıştan lütfen uzak durun yay ve yükselen yaylar. Ve sıra geldi oğlaklar ve yükselen oğlaklara.
Tabii tutulma öncü burçlarda, oğlakları tabii ki çok böyle bu haberden mutlu olmayacaksınız. Hep size bu denk geliyor ama iş ve kariyer yapacak bir şey yok. Bu tutulma yine oğlakları kariyer açısından destekleyici olacaktır. Ama eğer ki yalnızsınız, hayatınızda kimse yoksa iş vasıtasıyla biriyle tanışabilirsiniz. Onlarla özellikle özel bir takım ilişkiler kurabilirsiniz bu tutulma süreci içerisinde. Ya da evlilik gerçekleşebilir, özellikle Mayıs ayına kadar oğlak ve yükselen oğlaklar. İş ortaklıkları kurabilirsiniz, terfiler alabilirsiniz. Eğer ki çalışmıyorsanız bu süreç içerisinde bir şeyiniz yoksa, bir işiniz yoksa bu tutulma size özellikle iş ve kariyer konusunda inanılmaz keyifli ve güzel kapılar açacaktır tutulma vasıtasıyla. Ve son iki burç Kova ve Balık burcuna geldi sıra. Kova burçları hayatı anlamak, ondan sonra öğrenmek, hayatınıza anlam katmak, seyahatler, din, felsefe, birazcık daha işin içerisinde ruhsallığın ve spiritüel bir takım konuların olmuş olduğu temalar daha fazla ön planda olacaktır hayatınızda. Kova ve yükselen kovalar. Bazılarınız hayatınızı değiştirmeye karar verebilir, yurt dışında yaşamak isteyebilirsiniz, şehir değiştirmek isteyebilirsiniz, eğitim için yurt dışına gitmeye karar verebilirsiniz. Ya da hayatınızda kimse yoksa sizden uzakta, mesafe olarak uzakta olan birileriyle özel bir takım ilişkiler başlatabilirsiniz. Bu tutulmanın etkisiyle tutulma nispeten olumlu etkileri olacaktır hayatınızda. Birazcık daha sizden yaşça büyük kimselerden gelecek olan tavsiyelere birazcık daha kulak asmanız gereken bir dönem. Ve geldik balık burcuna. Balık ve yükselen balıklar. Siz galiba balıktınız.
Hı hı.
Balık ve yükselen balıklar. Zaten Mart ayında bir tutulma atlattınız. Zaten onu da burada anlatmıştık. Şimdi yine ikinci bir tutulma terazi. Bu birazcık daha finans konularını gündeme getirecek ama yatırım yapmak için harika bir dönem. Ondan sonra kredi çekmek, kredi araştırmaları yapmak, sağlığınızla ilgili konularda özellikle profesyonel destekler almak için oldukça güzel bir süreç olacak bu tutulma. Kendinizle ilgili değiştirip dönüştürmek istediğiniz davranış kalıplarınızla ilgili profesyonel destekler alabilirsiniz. Finansal anlamda kredi araştırmaları yapabilirsiniz. Yatırımlar yapacaksınız, ev alırsınız, araba alırsınız, arsa alırsınız. Eğer boşanma sürecindeyseniz nafaka konularınızı halledebilirsiniz. Ya da işte bir finansal kaynak, bir para kaynağı arıyorsanız bu tutulma size para kaynağını bulmanız konusunda size destekleyici olacaktır. Özellikle balık ve yükselen balıklar.
Kazandı psikoloğumuz.